Ma ma Kolay gelsin.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Kimse yok mu emmisi?
Buyurun, ben varım.
Masör araymışsınız da siz uzman masör araymışsınız. Onun için geldim ben, kapıda yazıydı da. Ne bura? Ne, ne iş yapıyorsunuz siz burada?
Burası spa ve masaj salonu.
Supa mı?
Spa.
Ha, su, supaya masaj yapıyorsunuz.
Spa değil, spa. Spa eşeğin yavrusuna deniyor genelde.
Ha, ben anlarım bu işlerden. Uzman masörüm ben. Daha önce ben Antep Spor'un falan hep masörlüğünü ben yaptım. En son sene var ya, işte beni aldılar masör olarak Antep Spor'a. İşte o, o sene de küme düştük işte.
Yani bayağı uzun süredir yapmıyorsunuz o zaman.
Yapmayayım. Ama elim yatkın yani.
Ee, beyefendi yalnız biz bayağı uzman alıyoruz.
Bayan mı arayayım? Hani kadın erkek eşittik? Biz ekmek yemeyek mi yani? Vallahi yeni ökülendim ya. Kusura bakmayın lan yani. Kadın erkek ayrımı yapayım. Niye kadınlar iyi masaj yapar da erkek yapamaz mı?
Tamam o zaman ben sizi bir patron beyle görüştüreyim.
E, görüştür tabii, sen benim bir patronla görüştür. E sen patronun adına niye karar vereyim? Belki adam alacak yani.
Halkla ilişkilere ben baktığım için
Bak, bak gene bak. Ben sana bakmam.
alabilirsiniz.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Patron çağır gel ya. Ben...
Tamam, ben hemen çağırıp geliyorum.
İki sene de Real Madrid'de çalıştım dayı. Oradan da bir sene de Barcelona'ya gittim. Sonra bunların kendi arasında sıkıntısı var ya. Baktım olmuyor, yine ben oradan ayrıldım. Oradan bayağı çalıştım yani.
Sen bayağı tecrübelisin o zaman.
Tecrübeliyim. Bak mesela Ronaldo var ya.
He.
Normalde sakatlandı, onu ben iyileştirdim.
Bizim bildiğimiz Ronaldo.
Ha, öfeledim kendine iyice. Kara melhem çaldım. Ben bunun ayağını hemen iyileşti yani. Ya ben bu işlerin yani ustası. Sen beni işe al, bak memnun kalmazsan gel benim yanıma söyleyeyim.
Peki. Bir deneyek.
Demiyorsun ya. Ne yapalım?
Dilara Hanım bakar mısınız? Hayri Bey'i bir kostümleyelim, bir de deneyelim.
Tamam, alayım ben onu.
Güzel söyleyeyim yani. Bu işlerde hiç şey yapamam.
İşte burası da masaj odalarımız.
Hmm, güzelmiş. İyi güzelmiş. Hmm.
Hı hı. Bunlar da masajda kullandığımız eşyalarımız. İşte masaj yağımız, kilimiz, bunlar da özel yağlarımız.
Ha, bunu mu sürük masaj yapıyor? Bu, bu, bunu sürük.
Evet, böyle çeşit çeşit yağlarımız var. Bu da e, özel bir taş. Negatif enerjileri alıp pozitife çeviren bir taş.
Ne kadar şey mi yani, bu okunmuş taş gibi bir şey mi yani? Haçtan mı geldi bu?
Hayır, öyle bir şey değil beyefendi.
Rahmetli nenem de bana tesbih getirdi haçtan, kokulu, kokulu tesbih. E, o, o da güzel yani. Ben, ben onu hiç yanımdan ayırım. Mıskam da var benim. İçinde mıskam var benim. Tamam. Hı?
E, bu tarafta da duş yerimiz var. Masajdan sonra hemen direkt duşa girebilsinler diye.
He.
Duşakabin.
Güzelmiş.
Havlularımız, temiz havlularımız burada.
Tamam yani.
Burada da kokulu mumlarımız var.
Hmm.
Güzel. Allah tadını alırsın, güzelmiş.
Siz o zaman üstünüzü çıkartın. yedi seansına da siz girersiniz.
Tamam.
Tamam. Ben çıkayım.
Ta tamam yani.
Hayri Bey, bu ne kılık?
Sen bana demedin mi üstünü çıkart diye demedin mi sen be? Ben üstümü çıkarttım.
Ben böyle mi dedim? Bu kıyafetimizi giyeceksiniz.
He öyle mi?
Evet.
E ne bileyim sen ben üstünü çıkart dedin, içini giy demedin.
Lütfen üstünüzü değiştirir misiniz şurada? Allah'ım ya.
Selamun aleyküm.
Akif Bey hoş geldiniz. Yine her zamanki gibi dakiksiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi bizim de yeni masörümüz geldi. Gerçekten çok şanslısınız. Tam aradığınız bir şey.
Allah Allah.
Evet.
Ha.
Buyurun sizi alalım içeriye.
İyi tamam abi, ben geçeyim o zaman.
Tabii. Ee, Hayri Bey müşterimiz geldi.
Hı.
İçeride şu an. Ee, kendisi mix paketi aldığı için devamlı müşterimiz zaten. İçeride kendisi. Top sizde artık.
Mi, mi, mikis, mikis paket. Ta, tamam o, o iş bende.
Evet siz.
Bacanak.
Bacanak.
Bacanak sen ne geldin burada?
Ya aslı beni bıraksın, ne gezin burada?
Ben burada işe başladım ya bacanak. Ben, ben ma masör olarak ben burada işe başladım ben.
Ha.
Masaja mı geldin sen?
He vallahi bacanak ya, şu omuzlarım tutmuyor artık, öyle bir ağrı ki. Bir masaj yaptırayım dedim.
He. Yap, yaparım bacanak. Sen, sen uzan bacanak şöyle. Sen, sen her kendini bana bırak bacanak. Sen kendini bana bırak. Ben sana şöyle gö güzel bir masaj yapayım değil mi bacanak?
Bacanak bu ne ya?
Gresya bacanak. Bir yer verdi kız, ben de onu bulamadım. E ben de Gresya'ya çaldım bacanak. E o da ya bu da ya oğlum ne fark eder değil mi? Sen hanazet hanazet de yat Allah'a. Ustanın işine karışma sen.
Bu da meslikleme babacanak. Hem meslikleme. Bu bu bu, bu en güzel oluyor bu.
Bacanak, sen bu işi bildiğinden emin misin?
Ya bacanak, ben bu işlerden anlarım diyeyim. Sen sen anlamıyor musun? Allah Allah.
Hayri Bey? Hayri Bey, bu sesler ne? Ne yapıyorsunuz siz burada?
Masaj yapayım. Yeni bir teknik var, onu deneyeyim ben. Bu, bu kuş kimden adamı bu? Bir şey yok yok sen git diyor. Bir tane kırılmaz bir değnek var mı sizde? Şöyle bir kırılmaz büyük değneğin varsa sen zahmet.
Bacanak!
Bacanak. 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 Bacanak bak pa pamuk kim oldu hiç sesin de çıkmıyor bacanak. Vallahi pamuk kim oldu hiç bak bir ses daha çıkmıyor vallahi. Sen, sen gel hemen şuradan duşu al bacanak. Ben de yukarı çıkayım.